بسم الله الرحمن الرحيم، رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحل لقطة من لساني يفقه قولي، بسم الله خير الأسماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم، رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم, العظيم. الكريم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه السرجيان وباشليان يجر ربمزن عظيم Hamd alemlerin Rabbi olan, her şeye hükmeden, her şeye kadir olan Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Allah'ım bugünün sabahında ellerimizi yüce dergahına açtık. Bizi kapından boş çevirme Allah'ım. Allah'ım bilerek ve bilmeyerek işlemdiğimiz bütün günahlarımızdan, hatalarımızdan, kusurlarımızdan dolayı pişmanız. Rabbimiz bizi af edecek olan ancak ve ancak sensin. Senden affını, merhametini, mağfiretini istiyoruz. Bizi af eyle, bizi bağışla Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Bugün kensül arş duasıyla sana niyaz ediyoruz. Ey Allah'ım! Duma'ıma senin Rahman ve Rahim isminle başlıyorum. Besmele hürmetine duamı kabul eyle. Sen öyle bir Allah-u Zülcelal'sın ki senden başka hiçbir ilah yoktur. Mülkün sahibi sensin. İyiyi kötüden, kötüyü iyiden, hakkı batıldan, batılı hakkıtan ayırt etme gücünü veren Rabbim. Ey kendisinden başka hiçbir ilah olmayan, mutlak hakimiyetin ve adaletin sahibi, bizim ve babalarımızın Rabbi. Senden başkasını tanımıyoruz. Kulluğumuz ile ancak sana ibadet ediyoruz. Sana karşı olan görevlerimizi tam olarak yapamadık. Zalimlerden olduk. Bizi bağışla Rabbim. Sen teksin hiçbir ortağın yoktur. Mülk senindir, övgü sana aittir. Öldüren, dirilten sensin. Ölmeyen diri sensin. Hayır senin elindedir. Varacağımız yer senin yüce huzurundur. Sen her şeye kadirsin. Bizi utandırma Rabbim. Senden yardım istiyoruz. Bize yardım eyle Allah'ım. Güç ve kuvvet ancak sana aittir bize güç ve kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. Senden başka ilah tanımıyor, nimetlerine karşı şükrediyoruz. Şükrümüzü kabul buyur ya Rabbi. Rabliğini ikrar etmek için senden başka bir ilah olmadığını tasdik ettik. Bu ikrar ile beni huzuruna al ya Rabbi. Şanın yüceliğini tenzih için seni tesbih ediyorum.'' tesbihimi gösterişten koru ya Rabbi. Cebrail'in kanadında yazılı ismin hakkı için duamı reddetme ya Rabbi. Mikail'in kanadında yazılı ismi celal'in hakkı için bizi kulluğuna kabul eyle ya Rabbi. Azrail'in eline yazılı ismi celal'in hakkı için son nefeste çenemizi iman ile kapamayı nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım İsrafil'in alnında ismi Celal'in hakkı için rızkımızı helalinden bol bereketli eyle. Ya Rabbi münkir ve nekire güç veren ismi Celal'in hakkı için kabirde bize yardım eyle. Doğru cevap vermeyi bize kolay eyle, nasip eyle ya Rabbi. Hak olan ismin ve kullarının sırları hürmetine beni kulluğundan bir lahza uzaklaştırma ya Rabbi. İslam'ı kemale ulaştırdığın ismi azamın hakkı için bizi ve evlatlarımızı İslam'ın istediği biçimde yaşat ya Rabbi. Cennetten dünyaya indirildiğinde Adem aleyhisselamın okuyup da tevbesi kabul buyurduğun ismi azamın hakkı için tevbelerimizi kabul eyle bizi bağışla Allah'ım. Ya Rabbi, Şit Aleyhisselam'ın okuduğu İsmi Azam'ın hakkı için bizi aziz eyle Ya Rabbi. Arş azamı taşıyabilmek için, meleklerin okuduğu ismi azamın hakkı için bize güç ve ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım, Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da ve Kur'an'da yazılı olan ismi azamın hakkı için Bizi Kur'an yolundan ayırma ya Rabbi. Kullarına merhamet ettiğin İsmi Azam'ın hakkı için bizi nefsimizle baş başa bırakma ya Rabbi. Kelimelerini ihtiva eden İsmi Azam'ın hakkı için dileklerimizi kabul eyle ya Rabbi. İsmail Aleyhisselam'ın okuyup da ateşi gül bahçesine çevirdiği İsmi Azam'ın hakkı için bizi cehennem narından azade eyle. Ya Rabbi, İsmail aleyhisselamın okuyup da kurban olmaktan kurtulduğu İsmi Azam'ın hakkı için dedikocuların şerrinden, dedikoducuların şerrinden bizi muhafaza eyle. Ya Rabbi, İshak aleyhisselamın okuyup da duasını kabul buyurduğun İsmi Azam'ın hakkı için dileklerimizi, dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, Hud Aleyhisselam'ın okuduğu İsmi Azam hakkı için dualarımızı kabul eyle Ya Rabbi. İsm Yakup Aleyhisselam'ın okuyup da gözünü açtığı oğlu Yusuf Aleyhisselam'ı kendisine kavuşturduğun İsmi Azam hakkı için dertlerimize derman ver Ya Rabbi. Davud Aleyhisselam'ı yeryüzüne halife yaptığın ve demiri elinde hamur haline getirdiğin, İsmi Azam hakkı için rızkımıza bereket ihsan eyle. Verdiğin sonsuz nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine bütün dualarımızı kabul eyle. Bizi, bize hayırlı kapılar aç verdiğin sonsuz nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri, şu anda duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini ihsan eyle, evlenmek üzere olan kardeşlerimize hayırlı güzel eşler ihsan eyle, evli olan kardeşlerimizin yuvalarına huzur ve bereket ihsan eyle, bütün şerlilerin şerrinden hepimizi muhafaza eyle, Allah'ım hastalarımıza Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Borçlu olanlara kolay edalar ihsan eyle. Her türlü hatalarımızı, kusurlarımızı bağışla. Senin rızan doğrultusunda güzel bir ömür yaşayan kullarından eyle bizleri. Bizleri her türlü kötülüklerden dünyanın bütün afetlerinden, ahiretin de bütün sıkıntılarından, meşakkatlerinden muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, bütün dualarımızı dergah hizmetinde kabul eyle. Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya mevlana inneke entet tevvabur <laughs> rahim ve ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müsteqim. ببركه القران العظيم وبحرمه من ارسلته رحمه للعالمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب امين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى نذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لاحد عنده من نعمه تجزى الا ابتغاء وجه ربه الاعلى ولسوف يرضى صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم انت الكريم الاكرم لا اله الا انت انت الرزاق الرازق لا اله الا انت انت ذو القوه المتين لا اله الا انت أنت الواسع الحكيم لا إله إلا أنت أنت ذو العرش العظيم تبارك وتعاليت أنت ذو العرش الكريم تبارك وتعاليت أنت ذو العرش المجيد تبارك وتعاليت انت الجواد البر سبحانك وبحمدك